Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi tekrardan Bitcoin'i altmış yedi bin dolarda gördük. Şimdi altmış iki bin dolara kadar geldi. Hatta altmış bin sekiz yüz dolarları test eden Bitcoin'de herkes bence büyük bir panik satışı yaptı. Herkes bana bir sürü mesaj atmıştı. Hocam işte zarardayım, hocam ne olacak bu durum, hocam düzelecek mi? Ben elimden geldiğince bakın akşam yayın açtım, sizlerle beraber oldum. Altcoin analizleri yaptık. Ondan sonra Bitcoin analizleri yaptık. Sizlere bakın Telegram kanalımda bir sürü moral ve motivasyon olması için yazı olsun, ses olsun ve grafik analizi olsun paylaştım. Bakın en son grafiğimde ne dedim? Sizlere dedim ki bakın altmış dört bin iki yüz destek, hatta şu verdiğim destek noktası birebir çalıştı. Bakın hatta biz burada bir scalp işlem almıştık. Değerlendiren arkadaşları da tebrik ederim. Telegram kanalımda da bunların hepsini takip edebilirsiniz. En son mesajımda dedim ki zafer budur. Günlerde düşen yapıdan olan Bitcoin elimden geldiğince geleni yaptım. Sizlere gerekli açıklamaları yaptım. Şu anda da bu yükselişi yaşıyoruz. Bakın sevgili arkadaşlar, e, piyasa iki düştüğünde herkes korkuyor, panik yapıyor, satıyor işte. Ondan sonra yükselen coinlere giriyorsunuz, tepeden mal alıyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. İnanın ki para böyle kaybediliyor. Hani para nasıl kaybediliyor? İşte gidiyorsunuz, bakıyorsunuz saçma sapan shitcoin'ler, adı sadı belli olmayan coin'leri alıyorsunuz. Projesi belli olmayan, varlığı bile belli olmayan coin'leri alıyorsunuz. Şöyle hayaller kuruyorsunuz. Ya diyorsunuz ki hocam bunda on tane sıfır var. Bu bir dolar olursa ben zengin olacağım. Arkadaşlar bakın bu kafadan çıkın lütfen. Sizlerden ricam. Bakın benim bir sözüm vardır. Diyorum ki bakın para boğada kaybedilir. Cidden para boğada kaybedilir. Nasıl? Çünkü hep yükselecek diye giriyorsunuz, giriyorsunuz, giriyorsunuz ve işi bilmediğiniz için piyasa iki düştüğünde tüm elinizdeki her şeyi sattığınız zaman zarar ediyorsunuz ve o zararların sonunda elinizdeki para eriyor. Yani bin dolar paranız varsa o düşüşlerden ister istemez e, böyle panik satışları yapıyorsunuz. Elinizdeki tüm parayı mahvediyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki hocam ben battım, bittim. E, benim nasıl tekrardan çıkış yolum olur? Bakın sevgili arkadaşlar, ben bu piyasada ayı da görmüş bir insanım, boğa da görmüş bir insanım. Boğa dediğimiz piyasa öyle işte bir yıl sürecek bir piyasa değil. Boğa en fazla üç dört ay sürer, yükselişlerini yapar. Ondan sonra tepeden bir düşüş yaşanır ve o düşüşün sonu gelmez. Yani cidden o dipleri bulamazsınız. Hep içeride beklersiniz ya da ne yaparsınız? Zararını satış yaparsınız. Sevgili dostlar bakın ben hep sizlere diyorum ki altcoin sezonun rallisinin daha başlamadı. Altcoin sezonun rallisi başladığında zaten Bitcoin'deki yani yükseliş gibi altcoin'lerde de göreceksiniz. Ama öyle yüz x'ler, iki yüz x'ler görmeyeceksiniz. İlk önce bu kafadan çıkın. Eğer zaten sağlam projeler almışsanız, sağlam projeler değerlendirmişseniz on x'ler, on beş x'ler yakalayabilirsiniz. Ama bunun sonrası işte yirmi x'ler, otuz x'ler biraz daha böyle <laughs> popüler olan projelerde olabilir. Mesela örnek vereyim, yapay zeka projeleri bence piyasada kendini çok güzel gösterecektir altcoin rallisinde. Zaten şu an en kötü yapay zeka projesi dört beş x yapmış bulunmakta. Şimdi herkes bana diyor ki hocam diyor senin bin dolarlık sepetin ne durumda? Şöyle cüzdan bölümüne gelin. Bakın daha benim bile e, bundan daha bir hafta önce otuz beş bin dolar olan bakiyem geldi otuz bin dolara. Hatta o Dün değil ya da evvelsi gün bir video paylaşmıştım. yirmi dokuz bin dolara kadar inmişti. Ben dedim ki benim umurumda değil. Ben umursamıyorum. Ben piyasanın yükseleceğine de inanıyorum. Piyasanın hala devam edeceğine inanıyorum. Onun için beklentim hala var. Hala da satış matış yapmadığımı üç dört defa da söylemiştim. Şimdi arkadaşlar bakın, Telegram kanalında üç bin dolardan uzun vadeli ben dedim ki Ethereum alınabilir. Şu an bugün üç bin dolardan ziyade Ethereum olmuş üç bin beş yüz dolar. Yani bir Ethereum alanlar beş yüz dolar kar etti. Ondan sonra dedim ki iki yüz doları bin dolar yapma etkinliği başlatalım Telegram kanalında da. Onda da iki yüz dolarla başladık. Şu an kasamız altı yüz yedi yüz dolarlara kadar geldi. Bu bütün bu işlemlerin hepsini zaten profildeki linkten Telegram, Instagram, Twitter'dan takip ederseniz bu işlemlerin hepsini görebilirsiniz. Arkadaşlar bence <laughs> Bitcoin yeni A T H'lar için hazırlanıyordur. E, piyasada A T F başvuruları var Ethereum için. E, biraz olumsuz konuşuyorlar çünkü bunu bilerek yapıyorlar. Piyasayı yani böyle ellerinden geldiği geldiklerince F U D haberlerle dolduracaklar. Piyasayı düşürecekler ki bu market yönetenler, yani market maker'lar piyasayı düşürüp alttan mal toplayıp ondan sonra üstten de bu malı satmaya çalışacaklar. Tabii ki bizim bu yıl en önemli olaylarımızdan bir tanesi de halving geliyor. Halving'e daha otuz gün kaldı. Halving'e otuz gün kalıp da işte böyle büyük bir düşüş bekleyen insanların hepsini ben cidden hani ne diyeceğimi bilemiyorum. Saçma sapan paylaşımlar gördüm. O gün hatta birisi demişti Bitcoin otuz bin dolara doğru bir yolculuk başlıyor. Altında birisi demişti ki hocam ben, ben altmış bin dolarlık satış yaptım bu e, yazdıklarınızdan sonra. Ben üzülmüştüm açıkçası ona. Hatta özelden de bir mesaj attım. Dedim sen nasıl başkasının dediğine inanarak hareket ediyorsun? Yani ne gerek var? Ondan da zaten biraz konuştuk. Hatta böyle dertleştik. Yani sevgili arkadaşlar, bu piyasada bilmediğiniz insanları takip etmeyin. Sadece bir iki kişi takip edin. Mesela ben elimden geldiğince sizlere burada destek olmaya çalışıyorum. Bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Piyasa nasıl ilerlemeyi istediğini anlıyorum. Çünkü boğa da görmüş bir insanım, ayı da görmüş bir insanım. Onun için tecrübelerimden yola çıkarak sizlere de bunları aktarmaya çalışıyorum. Sakin olun, bakın panik yapmayın. Piyasada A T H dönemi geldiğinde zaten ben sizlere kendim diyeceğim. Artık satışlarınızı yapın. Piyasaya bay bay deyin. Bekleyin yani, artık hiçbir şey yapmayın. Çünkü ne alsanız diyeceğim ki elinizde kalacak. Bilginiz olsun. Dostlar, umarım yaptığım analizler, analizlerin hepsini herkes değerlendirmiştir. Herkes başarılı bir şekilde bu yolda benimle beraber yürümüştür diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Tekrardan yorumlar kısmına da yazmak istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben yeni de bir sepet yapacağım. O da bin dolarlık bir sepet olacak. Ama o sepeti ben düzeltmeden sonra yapmayı planlıyorum. Herkes bana diyor ki hocam bu düzeltme değil mi? Bence bu küçük bir düzeltmeydi. Büyük bir düzeltme değildi. Büyük bir düzeltmede zaten piyasanın içinde o sepeti de yapacağım. Zaten benim şu an yaptığım bin dolarlık sepet yaklaşık otuz beş bin dolara geldi. Yani şuradan işte bu sepet gibi aynı bir sepet yapsak sıkıntı olur. Zaten otuz x yapmış, otuz beş x yapmış sepeti sizlere aldırmam da güzel olmaz diyorum.
Ee, tekrardan dediğim gibi yeni bir gelişme olursa sizlerle paylaşırım. Videoyu bir beğenip yorumlarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Pepe için de bakın benim söyleyeceklerim zaten on defa tekrarladım. Pepe, Floki, Shiba. Yani ben bu coinlerden hiçbir şey beklemiyorum. Sevdiğim coinler değil. Shit coinleri sevmiyorum. Bakın meme coinlerini sevmiyorum. Ben daha böyle kendini piyasada kanıtlanmış, popüler, ondan sonra projesi olan, ekosistemi olan, kendi varlığında kendini gösteren coinleri seviyorum. Sizler de böyle coinleri takip edebilirsiniz diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Umarım dediklerim birkaç kişiye burada umut olmuştur, nefes olmuştur. Tekrardan görüşmek üzere. Yeni bir videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.